İngiltere'de 31 yaşındaki Emma McCabe isimli bir kadın Tim adını verdiği bir ağaçla evlenmek istiyor. Sapık kadın. Bakın, cinsel düşkünlüğü olan kadınlar olabilir. Fakat ağaçla evlenen bir kadın ben daha ilk defa duyuyorum. Bu ağaçla evlenmek istiyor. Bazı Avrupa ülkelerinde biliyorsunuz eşcinsel evlilikler serbest. Bazı Avrupa ülkelerinde. Ama bir hayvanla ya da bir ağaçla evlenmenin serbest olduğunu bilmiyorum. Şimdi bu kadın bir istekte bulunmuş. Bir ağaca aşık olmuş ve bu ağaçla evlenmek istiyor. Bir ağaçla evlenmek istediğini açıkladıktan sonra medyanın ilgi odağı olan 31 yaşındaki İngiliz kadın Closer dergisine konuştu. Erkekler tarafından sürekli reddedildikten sonra böyle bir karar aldığını belirten Emma, Tim adını verdiği ağaçla haftada 4 defa görüştüğünü belirtti. O erkeğe gidiyor benimle evlen, olmaz diyor. Bu erkeğe gidiyor benimle evlen, olmaz diyor. Sen sırf makyaj, doğal güzellik yok, evlenmem diyor. Kadın da ne yapıyor en son çare? Bari gidiyor bir ağaçla gideyim evleneyim beraber olayım diyor. Haftada 4 defa ağaçla flört ediyor. Sade bir törenle evlenmek istiyorum. Onunla sadece aile fertlerinin katılacağı sade bir törenle evlenmek istiyorum. İnsanlar beni bu kararımdan dolayı yargılayabilir. Ama Tim beni diğer erkeklerin aksine mutlu ediyor. Ağaç bu ya. Ya neyi mutlu ediyor ya? Sübhanallah. Yani sapıklığın bu kadar olur ya. Hayvanlarla ilişkiye giren bazı sapıkları duyduk. Şimdi mealciler de ne diyor? Kur'an'da hayvanlarla ilişkiye girilmesini engelleyen hiçbir ayet yoktur. Devam et. Yani hayvanlarla ilişkiye girmek serbesttir. Yuh size be. Yuh size. Peygambersiz İslam. Vatikan'ın Müslüman olursan işte bu olur. Hayvanlarla ilişkiye girmek serbesttir. Bunun bir adım sonrası da timdir. Mealcilerin bir adım sonrası ilişkiye gireceği hayvan, varlık, tim, ağaç. Bekleyin şimdi, fetvaları bekleyin. Bir yazım var. Benim siteye girin, o yazıya bakın. Mealcilerin akıl almaz fetvaları ya da sapkın fetvaları gibi birkaç kelimesini bile yazsanız çıkar. O fetva listesi devamlı uzuyor. Yeni bir fetva duyuyorum bu sapıklardan, peygambersizlerden. Hemen onu fetvanın altına ekliyorum. Belki şimdi 19-20 madde olmuştur. Hayvanlarla ilişkiye girmenin helal olduğu fetvası da bunların içindedir. Şu ana kadar daha bir ağaçla ilişkiye girmenin helal olduğu fetvası gelmedi. Bekliyorum. İbretle bekliyorum. Çünkü bir adam peygamberi devreden çıkartırsa kendisini peygamber ilan ediyor demektir.
Ailem beni desteklemeye başladı. Destek de geliyor. Ailesinin evlilik kararını duyduktan sonra şok olduğunu belirten McCabe, onun benim için ne kadar özel olduğunu anladıklarında beni desteklediler dedi. Dendrophilia nedir? Oldukça nadir görülen bir rahatsızlık olan dendrophilia, yakalanan kişilerde normalin üzerinde bir ağaç sevgisi gözleniliyor. Bu sevgiler nereden geliyor? Bak İmam Rabbani ne demişti? Allah'tan başka, elhamdülillah, Allah'tan başka olan bütün sevgiler puttur, mabuttur. Bu kadın şimdi neye sevgi duydu? Ağaca. Ağaca duygu sevgiden dolayı Allah'ın hükmünü çiğnedi. Ağaçla evlilik ne demektir? Allah'a isyan demektir. Bir hayvanla evlilik gibi sapıklıktır. Bir eşcinsel evlilik gibi sapıklıktır. İnsan fıtratıyla oynamak demektir. Kadın bir erkekle evlenmezse, erkek bir kadınla evlenmezse fıtratıyla oynuyor demektir. Allah'ım sen beni böyle yarattın, kadına düşkün yarattın ama ben bunu kabul etmiyorum. Yanlış yapmışsın. Ben bir erkekle beraber olmak istiyorum. Allah'a akıl veriyor demektir. Bu sendromun görüldüğü kişilerde kimi zaman Emma McCabe gibi garip istekleri olabiliyor. Allah Teala dünyada ne kadar Müslüman varsa, kalplerinde Allah'ın rızasına uymayan ne istek varsa bu istekleri kalplerinden söküp atsın. Amin. Amin. Fena halini, o Allah'tan başka bütün sevgilerin eridiği, yok olduğu ve Allah aşkının kaldığı, içimizde sadece Allah aşkının kaldığı o fena halini bize nasip etsin. Amin. Allah'ım biz talibiz. Biz bu makamı istiyoruz. Sen bize nasip et. Amin. Biz ufak da olsa bir gayret yapıyoruz. Ya Rabbi sen gayretimizi boşa çıkartma. Amin. Amin ya mu'in. Aranan hazinenin yolunu gösterdim sana. Belki sen kavuşursun. Biz varamadıksa da. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.